Merhaba arkadaşlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Selahattin Güvener. Arkadaşlar bugün yeni bir görselle karşınızdayım. Bugün sılajlık mısıra nasıl can suyu verilir, ikinci can suyu, nasıl şerbet verilir ve masrafı ne kadar diye bahsedeceğiz bugün. Arkadaşlar bugün sılajlık mısır fazla bir masrafı yok. Fazla bir masrafı olmadığı için millet bizim burada genelinde ona yöneliyor. Tabi hayvancılık çok yaygın. Büyükbaş ağırlık olarak. Mısır sılajı büyükbaşa çok yarıyor. Çok faydası var. Hatta ben daha önce millet bahsediyordu da ben inanmıyordum. Buna birebir ben kendim şahit oldum. Ben de daha önce zaten kanalımda videoları var. Büyükbaşın muhteşem değişimi videosu da vardı kanalımda arkadaşlar. Paylaşmıştım ben daha önce. Ağırlık olarak ben hayvanlarıma sılaj yediriyorum. Kendi yemimi ürettiğim için tabi sılaj ağırlık olarak üretiyorum ben de. Sılajın fazla bir masrafı yok. Yani biçerlik yağlık mısır dediğimiz ekilene kadar 6 ayda yetişiyor. Sılajlık mısır her 3 ayda bir biçilebiliyor. Yani bir mahsulü ekip biçene kadar sılaj eken bir kişi iki mahsul ekip biçebiliyor. Onun için fazla bir masrafı da olmadığı için millet bizim burada genelinde ektiğini de sılaja veriyor. Sılajlık ekiyor. Sılajın masrafı şu arkadaşlar. Hiç gübresi yok. Hiç gübre verilmiyor. Gübre verilmediği için millet zaten çoğunu tercih ediyor. Sadece mesela ikinci sılajda sadece bir kobilye çekiyorlar. Hatını yenileyip suyunu bırakıyorlar. Hatlarını 10 gün sonra veya 5 gün sonra kuruma derecesine göre hatlarını yenileyip ekiyorlar arkadaşlar. Şöyle de yapanlar da var bizim burada çoğu. Ekip de daha sonra mesela sulayanlar da oluyor. O da iyi, o da iyi. Ben de kendim şahsen denedim o yöntemi. Ben de memnun kaldım ama deneme yöntemim şu. Zaten aynı zamanda kanalımda videosu var. Mısırlık sılaj nasıl ekilir diye. Geçen seneden kalan tohumu ektim arkadaşlar. Çok seyrek çıktı. Ölü tohumdu. Bunu ben de bilmiyordum arkadaşlar. Bu benim başıma geldi. Siz yapmayın diye bildiriyorum size arkadaşlar. Onun için siz siz olun. Geçen seneden kalma veya bir sezonu geçmemiş tohumu ekebiliyorsanız ekin. Bir yıllık veya 1,5 yıllık tohum demeyin. Ya ağzını bağlamıştım depodaydı hiç hava aldıysa ne zararı sıkıntısı yok demeyin. Maalesef ekebiliyorsunuz. Ekiyorsunuz da seyrek çıktı. Yeni tohum ektim arkadaşlar. Yeni tohumla eski tohumun arasında dünya kadar fark var. Birazdan onu size göstereceğim.
Onu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bugün sılajlık mısıra can suyu içinde şerbet verdim. Şerbet neyden oluşuyor diyecek olursanız, daban üreye göre, üre gübrelerine göre hayvan zibli dediğimiz satır unu verdim. Şerbet niyetinde su içinde veriyoruz arkadaşlar. Hem toprağa yeniliyor, hem kendisi yani ürün olarak hem kendini daha iyi toparlayabiliyor. Tabi diğer gübrelere göre toparlamasa da toparlıyor yine. Çünkü sıfır bir maliyetle çalışmak lazım kendi yemini elde ettiğimizde. Onun için fazla bir masrafı yok arkadaşlar. Siz siz olun. Masraftan, yani elinizde geldiği kadar masraftan kaçının. Çünkü bugün yani gübrenin çuvalı şu an bizim burada 225 lira mı 230 liraydı geçen hafta baktık fiyatlarına. Yani alabilecek bir durumda değiller. Alanlara da Allah yardımcısı olsun, Allah utandırmasın. Tabi alıyorsanız bunu sılajlık değil de yağlık mısır için alın. Sılajlık mısır içinse sadece masrafı şu var arkadaşlar. Zaten ot kurutma ilacı kullanılmıyor. Nasıl olsa ot da içinde büyüsün. Sılaj olur nasıl olsa o da. Buna masrafı şu arkadaşlar. Çapasını vuracaksın bir defa. Çapa bir defa çekiliyor. Kurt ilacı atılırsa bir defa atılıyor. Çok fazla zor durumda kurt bırakırsa ürünü ikinci defa da atabiliyorsunuz. Biz şu ana kadar bir defa kullandık. Umarım artık bir daha kullanmayız. Çünkü o da pahalı. Gübreye gelirsek arkadaşlar, gübre zaten hayvan zibli dediğimizi onu kullandık. Onu kullanmaya da devam edeceğiz. Çünkü kendi yemimizi elde etmek için çalışıyoruz. Yani öyle satmak için değil de kendi yemimizi bilen biliyor arkadaşlar zaten bizim burada. Akdeniz tarafında arkadaşlar, onu da belirteyim. Şimdi sılajlık mısıra nasıl şerbet verilir? Onu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hep birlikte bakalım arkadaşlar. Görelim. Videoyu izlediyseniz arkadaşlar kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi şu an şerbet veriyoruz sılajlık mısıra. Böyle veriliyor arkadaşlar. Öyle zaten su her seferinde yeni yeni önüne katıp götürüyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şerbet böyle verilir. Şu an elimde bir kürek olsaydı buradakini de verirdim arkadaşlar. Birazdan şerbet verdiğimiz mısırla vermediğimizi daha önceden sizlere göstereceğim.
Bu hayvan zibili gördüğünüz arkadaşlar. Yanmış diyecek olursanız bu hale yanmamış zibili. Evet arkadaşlar, yeni tohum. Bu senenin tohumu bu arkadaşlar. Maşallah güzel çıkmış. Allah kimsenin emeğini boşa götürmesin arkadaşlar. Bizim de biraz da geçen seneden kalma tohumu da sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi maşallah iyi çıkmış. Bunlara bir de şerbet verdim. Bunlar bir 10 güne kadar kendini daha iyi toparlarlar. Gördüğünüz gibi zaten otu da çıkmış. Bu otu da zibil verdik ya, bu ot da kendini toparlar. Sılaj gibi bu ot da gittikçe kalınlaşır. Bu sefer biçer sılajına zorluk çıkarmaz. Çünkü eğer cılız bir ot çıkarsa biçerin ağzına dolanıyor. Biçimde sıkıntı yaşıyor biçerci. Buna ot kurutma ilacı atıp da tekrar suladığımızda tekrar yenileniyor, çıkıyor. Bu sefer cılız oluyor. Biçerin ağzına dolandığı için sıkıntı oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şerbetimiz de gidiyor. Böyle her tapadan biz böyle yeniliyoruz mesela. Şu an tek olduğum için kamerayı tutan yok. Yoksa kürekle veriyoruz mesela. Şu an tapanın birine suyu bıraktık. Burun başını kaldırdık arkadaşlar. Zibilin üzerine. Evet arkadaşlar, bu senenin tohumu bu. Bir de geçen seneden kalma tohumu da sizlere göstereceğim. Hep birlikte bakalım arkadaşlar. Tekrar tekrar diyorum arkadaşlar. Geçen seneden kalma tohumu ekmeyin. İnanın emeğiniz boşuna gidiyor. Ektiğiniz araziye yazık oluyor. Belki 3-5 kuruşunuz fazla gitmiş olabilir. Ama emeğinizin karşılığını iyi almış olacaksınız yeni tohumda. Yeni tohumumuz bu arkadaşlar. Bir de geçen seneden kalma tohumu da göstereyim.
Bu 20 dönümde arkadaşlar. 20 dönüm arkadaşlar 10 dönümşer olarak ikiye böldüm. İkiye böldüğüm için 10 gün arayla ektim. Bu yetişmedi. Geçen sene tohuma ektiğim 10 dönümü yetişmedi. Biraz da geç oldu. Bir de toz halinde ektim. Toz halinde ektiğim için sıkıntı olmadı da sorun sıkıntı geçen sene kalan tohumdaydı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı seyrek çıkmış. Bakın aradaki mesafe 3-4 küke yetecek kadar bir mesafe boş kalmış. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu tohumun herhangi bir hiçbir sorun sıkıntısı yoktu. Sanki yeni bir tohum gibiydi. Tarihi mi neyi geçtiyse yeşermedi arkadaşlar. Çok bayağı seyrek çıkmış. Abim de dün akşam çapasını çekmiş. Çapasını iyi çekmediği için bir kısmını çekmiş, bir kısmında kaldı. Zaten çapaya gerektirmiyor. Buna şu an ikinci suyu vereceğiz arkadaşlar. Şu an can suyu buna vereceğim. Diğerine ikinci can suyu oluyor. Şu baş tarafından şu an suyun başında beklediğim için fazla dolanamıyorum. Arkadaşlar baş ucundan çok seyrek çıkmış. Zaten kamerayı hemen yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Arkadaşlar videomu izlediyseniz abone olmayı, beğeni paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olurken de bildirimleri açın. Haftada en az 2 video olarak, daha fazla olabiliyor da en az 2 video olarak paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.